Gökyüzünde bugün neler oluyor? 25 Ekim Cumartesi günü için astrolojik haritayı önüme bir açtım ve durum biraz karışık. Ay günün büyük bir kısmında Akrep Burcu'nda ilerliyor. Bu ne demek? Duygularımız ya hep ya hiç modunda. Gizemli konular, derin tutkular, belki biraz da kıskançlıklar ve takıntılar yüzeye çıkabilir. Üstüne üstlük ayın sabah saatlerinde Plüton ile yaptığı o gergin kare açı güç savaşları alarmı veriyor. Yani benim dediğim olacak kavgalarına girmek için çok müsait bir gün. Öğleden sonra ise ayın bu sefer Jüpiter'le bir karşıtlığı var. Bu da duygusal abartılara, gereksiz harcamalara ve aman tadımız kaçmasın diye bazı şeyleri fazla alttan almaya işaret ediyor. Kısacası 25 Ekim'de duygusal bir roller coaster içinde olabiliriz. Peki 12 burcu ayrı ayrı neler bekliyor? Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bugün para konuları, başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, borçlar veya miras gibi konular gündeminizde. Bir ödeme veya alacak meselesi canınızı sıkabilir. Finansal risk almayın. Boğa ve yükselen boğalar, tam karşınızda yani ilişkiler evinizde bir hareketlilik var. Eşinizle, ortağınızla veya en yakın arkadaşınızla aranızda bir güç çekişmesi yaşanabilir. Ben mi haklıyım, sen mi haklısın demek yerine orta yolu bulmaya çalışın. İkizler ve yükselen ikizler, gündelik işler, çalışma hayatınız, sağlığınız. Bugün angarya işler üstünüze yığılabilir. Beraber çalıştığınız insanlarla laf dalaşına girmeyin. Sağlığınıza, özellikle beslenmenize dikkat edin. Yengeç ve yükselen yengeçler, Ay akrepteyken en çok siz etkilenirsiniz. Aşk hayatınız, hobileriniz, çocuklarınız, duygularınızı çok yoğun yaşayacaksınız. Acaba beni sevmiyor mu gibi kuruntulara kapılmayın. Riskli yatırımlardan, flörtlerden uzak durun. Aslan ve yükselen aslanlar, gündeminiz ev, aile, yuva. Evde bir otorite figürüyle, belki babanızla veya patronunuzla bir gerginlik yaşanabilir. Evde bir şey bozulabilir, bir tadilat işi çıkabilir. Sakin kalmaya çalışın. Başak ve yükselen başaklar, iletişim, kardeşler, yakın çevre, kısa seyahatler. Bugün duyduğunuz her şeye inanmayın, çok fazla dedikodu dönebilir. Yakın çevrenizle olan konuşmalarınızda sözleriniz yanlış anlaşılabilir, dikkatli olun. Terazi ve yükselen teraziler, para eviniz hareketli. Ayın Jüpiter'le olan karşıtlığı sizi para harcamaya itebilir. Aman şunu da alayım, bunu da alayım derken ay sonunda kredi kartı ekstresi sizi üzmesin. Değer verdiğiniz şeyleri sorgulayabilirsiniz. Akrep ve yükselen akrepler, ay sizin burcunuzda, günün yıldızı sizsiniz ama biraz da gıcık bir yıldızsınız bugün. Çok talepkar, çok baskıcı olabilirsiniz. İnsanları sizden uzaklaştırmayın. Dış görünüşünüzle ilgili radikal bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Belki yarını erteleyin.
Yay ve yükselen yaylar, bugün biraz içe dönme günü. Bilinçaltınız, rüyalarınız çok hareketli. Gizli kalmış bazı konular, sırlar ortaya çıkabilir veya sizden bir şeylerin saklandığını hissedebilirsiniz. Meditasyon yapmak, yalnız kalmak size iyi gelecektir. Oğlak ve yükselen oğlaklar, sosyal çevreniz, arkadaş gruplarınız, dernekler, bir arkadaşınızla aranızda bir güç savaşı veya parasal bir anlaşmazlık çıkabilir. Kalabalık gruplar içinde kendinizi ifade ederken zorlanabilirsiniz. Kova ve yükselen kovalar, kariyer eviniz, hedefleriniz, patronlarınız. Bugün işte ben buradayım demek isteyeceksiniz ama bunu yaparken fazla agresif olabilirsiniz. Patronunuzla veya üstlerinizle zıtlaşmamaya çalışın. Toplumsal imajınızla ilgili önemli bir gün. Balık ve yükselen balıklar, uzaklar, seyahatler, eğitim, hukuksal konular, hayata bakış açınız. Bugün her zamankinden daha fanatik olabilirsiniz. Kendi düşüncelerinizi başkalarına dayatmaya çalışmayın. Yurt dışı veya eğitimle ilgili bir konuda abartılı beklentilere girmeyin. Özetle 25 Ekim Cumartesi günü sakin kalan kazanır. Önemli imzaları, büyük başlangıçları ve ciddi kavgaları mümkünse yarına veya pazartesiye bırakın.